Ata tohumlarından yetiştirilen sebze fidesi dağıtıldı. Balıkesir'in Edremit ilçesinde Geçmişe Sahip Çıkıp Geleceğe Taşıma projesi kapsamında ilçe belediyesince geleneksel yöntemle ata tohumundan yetiştirilen 4500 sebze fidesi ücretsiz olarak dağıtıldı. Cumhuriyet Meydanı'nda kurulan standta Belediye Başkanı Ertaş ve meclis üyeleri tarafından Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nce ekiplerince ilçeye bağlı kırsal mahallelerden araştırılarak toplanan ata tohumları kullanılarak yetiştirilen domates, patlıcan ve biber fideleri vatandaşlara verildi. Fide dağıtım etkinliği sonrasında gazetecilere açıklama yapan Ertaş, ata tohumlarını geçmişten geleceğe taşımak amacıyla bulup, koruyup, çoğaltarak sahip çıktıklarını söyledi. Genetiği oynanmamış ata tohumları vatandaşlarla buluşturduklarını ifade Ertaş, vatandaşlarımızın bu tohuma sahip çıkması, geçmişimize sahip çıkıp geleceğe taşınmasını sağlama projesi bu, gayet de ciddi bir ilgi görüyor. Şu anda domates, biber ve patlıcan fideleri dağıtıyoruz. Ata tohumlarından üretilmiş pideleri dağıtıyoruz, dedi.
Yeniden dağıtacağız.
Cam var, domates var. Başka bir şey var mı abi?
Biz de balkonumuza sahip çıkalım. Geçmişten geleceğe taşımayı planladığımız ata tohumlarımızı bulup, koruyup, çoğaltıp vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. Ata tohumuna sahip çıkıyoruz. Genetiği oynanmamış ata tohumlarımızı vatandaşlarımızla buluşturup vatandaşlarımızın bu tohuma sahip çıkması, geçmişimize sahip çıkıp geleceğe taşımasını sağlama projesi gayet de ciddi bir ilgi görüyor. Şu anda dağıttığımız domates, biber ve patlıcan fideleri dağıtıyoruz. Ata tohumlarından üretilmiş fideleri dağıtıyoruz. Geçmişimizi geleceğimize taşıyoruz. Nesillere, sağlıklı nesiller için sağlıklı tohumlardan üretilen fideleri dağıtıyoruz.
Çok mutluyuz. En azından sağlıklı fide alarak sağlıklı ürünler yemek istiyoruz.
Vallahi çok teşekkür ederiz başkanımıza. Allah razı olsun. Bunları üretiyor, yapıyor, ediyor. Yani çok sağ olsun. Allah razı olsun. Tüketmediği için. Evet, farklıdır muhakkak. Yani ekiyoruz bahçemizi ama inşallah bunlar daha güzel olur.
Evet, bahçemize ekeceğiz. İnşallah olur. Çoluğuma çocuğuma güzel bir nesil bırakacağım İnşallah. Sağ olun, var olun.
Pardon, özür dilerim. Domates alalım. Buyurun. Buyurun hanımefendi. Buyurun. Öbür işte.